Türkiye İttifakı 2022'de kuruldu. Ben 2025'te Türkiye İttifakı'nın genel başkanı oldum. Daha öncesinden Ahmet Özal ve Sinan Oğan buradan Cumhurbaşkanı adayı olmuşlardı. Şimdi onlar yok. Biz bu görevi devraldık. Türkiye İttifak birleştirici bir çatıdır. Bu çatıya tüm Türk halkı davetlidir. Tüm derdimiz vatanımız için ne yapabiliriz? Birleştirici bir arkadaşlığı, kardeşliği bir araya getirip birlikte vatanımıza, toprağımıza sahip çıkmak amacımızdır. Bunun için de tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Türkiye İttifakı'na gelin, üye olun, beraber geliştirelim, beraber kardeş olalım, bu toprağa, bu vatana sahip çıkalım. Bütün amacımız bu. Misyonumuz milliyetçi muhafazakarlığı benimser. Bu yolda da Allah rızası için, Allah için hiç kimsenin bir gram hakkına riayet etmeden vatanımız için ne gerekiyorsa onu yapmak için Türkiye İttifakı'nın amaçları şu anda. Bunun için de tüm halkı, tüm gençliği özellikle Türkiye İttifakı'na bekliyorum. Üye olmalarını bekliyorum. Bu bayrağı ben onlara teslim edeceğim. Benim hiç bir şekilde bir menfaat unsuru burada değilim. Cumhurbaşkanı olmayacağım. Menfaat uğrunda hiçbir şeyim olmayacak. Tamamen kendi imkanlarımızla vatana ve bayrağa sahip çıkmak için bu hareketi başlattık. Tüm Türkiye'ye hayırlı olsun. Vatanımız ve milletimiz için kim bu Türkiye İttifakı'nı benimsiyorsa buyursun gelsin, beraber çalışmalarımızı yapalım. Bak şu andaki devletin içinde olan siyasilerin hiçbir tanesinin derdi siyaset falan değil, vatan değil. Eğer vatansa buyursunlar yarın bir araya gelelim. Vatanın sorunlarını ortaya yere koyalım. Hep birlikte çözüme ulaştıralım. 6 ay bile sürmez ülkemiz uçar gider. Ama bunların dertleri bu değil. Hepsinin rolleri değişik. Bir siyaset yürütüyorlar. Birbirlerine kavga ediyorlar. İnsanları yarına çıkacak faili meçhul yaşatmaya devam ediyorlar. Ama varsa niyetleri, vatansa dertleri, buyursun tüm siyasiler gelsinler beraberce bütün masaya yatıralım. Türkiye'nin dertlerini beraberce çözelim. Yoksa bu millete bu kadar zulmetmenin bir anlamı yok. Herkes neyin ne olduğunu biliyorlar. Ben o Türkiye İttifakı Genel Başkanı olarak bütün halkı davet ediyorum. Bir kişi ben ne yapabilirim? Hepimiz toplanırsak kimliğimizi ortaya koyarız. İnsanlarla da bu vatana sahip çıkarız. Yoksa dışarıdan onu bunu eleştirmişiz. Onları işte eleştirdik, öyle gerek yok. Sen ne yapıyorsun? Bir vatan evladı olarak sen elini taşın altına koyuyor musun? Ona bakacaksın. Biz koyduk. Sizi de davet ediyoruz.
Bundan sonraki çizgimizde hiçbir şeyde şaşmayacağız. Kimsenin tekeli altında kalmayacağız. Bütün derdimiz vatan, vatan, vatan ve millet. Şu anda Türkiye İttifakı'nda Anayol Partisi var, Anadolu Birliği Partisi var, Milli Yol var, Adalet Partisi var, Ses Partisi var. Bunlarla ittifak halindeyiz, görüşmeler yapıyoruz. Bu görüşmeler nezdinde eğer ki bizim Türkiye ile ilgili düşündüğümüz fikirlere uyarlarsa bunlarla beraber halkın önüne tekrar çıkacağız. Ama benim derdim partilerle değil, halkla. Ben bütün halkı istiyorum. Birbirimizle kenetleneceğiz. Bu vatana, bu toprağa, bu bayrağa sahip çıkacağız. Benim en büyük dileğim Türk halkı ve Türk milleti. Ben devamlı siyasi partilerle görüşme halindeyim. Türkiye İttifakı'nın amacı vatanın bayrağına, toprağına sahip çıkmak. Ondan sonra da halkla birlikte üretimi, sanayiyi, ekonomiyi nasıl düzeltiriz ama her şeyde halk olacak. Onlarla birlikte beraberce istişare edip yol programımızı çizelim. Bana 6 ay versin bu hükümet. 6 ayda ben bu halkı hem üretime hem sanayiye her tarafa koşarım. Bu yüzden tüm halktan tavsiyem, isteğim, gelin projelerimizi birlikte yapalım. Herkes neyin ne olduğunu biliyor ama elini taşın altına koymuyor. Buyursun gelsinler, o taşı biz kaldıralım, beraberce üretelim, beraberce geliştirelim. Her şeyi uçururuz. Yeter ki samimi olalım, birlik olalım, kardeş olalım. Benim bütün amacım bu. Yapmayacak olduğumuz hiçbir iş yok. Türk halkı cefakardır. Sıkıntıya da katlanır, refahı da görür ama yeter ki samimi olup birbirimize kenetlenelim. Türkiye İttifakı'nı herkes arasın, üye olsun, beraber olalım. Gençlerimize özellikle gelsinler, beraber üretelim. Vereyim bayrağı onlara, ben de kurtarayım. Bu yaşta benim derdim yok ki, bir şey beklediğim yok hayatla ilgili. Gençlere teslim etmek için böyle bir hareketi başlattım. Gençlerin hepsini bekliyorum.